Sivas vlogundan herkese merhaba. Bir önceki vlogda Tokat'taydık. Seyretmeyenler için linki yukarıya ve aşağıdaki bilgi kısmına ekliyorum. İki günlük Tokat macerasından sonra yine yollara koyulduk. Yıldızeli'nden geçerken yol üstü gördüğümüz kahverengi tabelada tarihi Yıldız Köprüsü yazınca dedik hadi sapalım. İyi ki de sapmışız. Karşımıza bu güzel tarihi köprü çıktı. Çekimlere biraz aksiyon ve hareket katalım dedik. Ehliyet de cihaz da yeni olunca vakit buldukça denemeler yaptım. Köprü çekimleri sonrası kendimizi Sivas merkezde bulduk.
Gök Medrese'yi dolaştıktan sonra henüz konaklama için yer ayarlamadığımız için önce otel işine baktık ve Buruciye Otel'de karar kıldık. Eşyalarımızı bırakıp biraz dinlendikten sonra merkezde akşam turuna çıktık. Gün sonunda epeyce yorulunca kendimizi çorbacıda bulduk ve günün yorgunluğunu atmak üzere otelimize geçtik. Bol koşturmacalı, merak ettiğimiz birçok yeri göreceğimiz yeni bir gün daha başladı. Yeni günde ilk durağımız Hafik Gölü oldu.
Hafik Gölü sonrası Zara'da bulunan Kızılçan Gölü'ne geçtik. Burada volkanik olduğu düşünülen iki göl bulunmakta. Sıradaki durak bize harika bulutlar eşliğinde muhteşem bir manzara sunan Tödürge Gölü oldu. Göl ve manzarası öyle güzeldi ki burada saatlerce oturabilirdim. Ama yollar ve yeni rotalar bizi bekler. Bizimkiler suya girmeden dayanamayanlardan. Nereye gitsek deniz yoksa şelale, o da yoksa çay, ırmak, dere, buldukları su birikintisine girmeden bırakmazlar. Kangal'da balıklı kaplıca diye bir mekan tavsiyesi aldık. Dedik gidelim görelim. Gittik gitmesin ama bana sorarsanız hijyenden çok uzak bir mekan. Yurt dışında halkın topluca ırmaklara girip yıkandığı yerlere benzettim. Belki balıklar, belki kaplıca suyu şifalı olabilir ama biraz daha hijyenik ortam oluşturmak çok zor olmasa gerek. Neyse, bizimkiler doktor balıklardan nasiplerini alınca rotamızı Gürün Gökpınar Gölü'ne çevirdik. Rengiyle, doğasıyla insana huzur veren bir Sivas mekanı daha. Aynı gün içinde gördüğümüz üçüncü göl olunca Sivas ve göllerine bayıldık diyebilirim.
Ve artık gün sonu Sivas'ta gezilecek yerleri tamamlayıp Malatya'ya doğru yola çıkıyoruz. Yeni videolar için kanalıma abone olmayı ve zil işaretine basarak bildirimleri açmayı unutmayın. Malatya vlogunda görüşmek üzere.